Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gizli bir şey gösteriyorum size. Nasıl altın topu çıkartacağız sizinle. Ben kostümümü değiştirdim artık böyle arkadaşlar. Ya da kostüm değiştireceğim. Buradan altın topu aktifleştirmemiz gerekli arkadaşlar.
Ondan sonra
Şimdi buraya gelip altın topu etkinleştiriyoruz.
tamam abla ben hazırlanmaya başladım. Öyküyle.
Şimdi getirmeye çalışacağız.
Ya on beşinci hafta zaten çoktu. Hayır, Emine'nin de Emine Emine de şey yapacağım tatlım ya. Emine'nin hiç morali yok. Sınavdan kalmış, ehliyet sınavından.
Getiremiyorsunuz değil mi?
Ee,
Yapamıyoruz.
kızlar dertleşmek istiyor.
Ama yapacağız.
Anlatın sonra. Hani haberin olsun diye söyledim tatlım.
Topu şuraya yerleştiriyoruz.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz.
Tutturabilirsek. Şimdi Aa! Ha, ne yaptım aga ya? Topu şuraya yerleştirmemiz gerekli.
Bir şey da.
Vah. Lan yap yap. Tamam.
Yok yok. İşte diyor ben sana aradım diyor. Sonra düşmedi. O sırada Ayşenur aradı, onu açayım dedim. Senin telefon telefonu aldım ya. Yok kalsın. Şeyin e, aynen nedir ona? O Tuğba var ya, Ebru'yla şey yapan.
Oğlum niye olmadı?
Konuşmuyor şu anda. O diyor ki görüntülü değil diyor.
Daha geriye kor koymam gerekli.
Bunun hiç arkadaşı yok. Biraz Ebru'yla oynasın.
Daha geriye. Oğlum buna tövbe estağfurullah ya.
İstemiyorum aşkım ya. İstemiyorum, gerçekten istemiyorum. Kafam kaldırmıyor kimseyi. Ayşenur. Ayşenur şey olmadı dedi.
No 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 no.
on dakika sonra köye gitmem lazım dedi. Benim kocam Cami Khan'da. İşte Melis Öykü sınavdan çıkmış, Melis'i sıkılmış. Bir de biraz zaman geçirsinler dedi. Ve on dakika hemen kalkarım dedi. Bir kahve kalkarım dedi.
Bu ne ya?
Ayşenur da Tuğba kalkmayı bilmiyor.
Niye girmiyor?
Tuğba kalkmayı bilmiyor.
Gir diyorum sana lan.
Ayşenur kalkar.
Gir. Yoksa yanlış mı? Birazcık arkadaşlar hata olabilir deniyoruz. Çünkü ben sarsor yaptım.
Kızlar ne istiyorsunuz? Teneffüse kim istedi?
Artık ben böyle kostüm yapacağım. Kostümümü beğenmediyseniz değiştirebilirsiniz. Yorumlara yazınız.
Evde dondurma var. Evde dondurma var. Ona da sormuş.
E, kostümümün kötü olduğunu söylüyorsanız değiştirebiliriz.
Sen boş ver. Ertuğrul çikolata istedik. De yemez adı yemeğini.
Ha. Tamam.
Bunlar makine
Şimdi yallah. Bismillah. Olacak. Aha olacak. Ya! Arkadaşlar çünkü bu zor yapılıyor.
Yapacağım şunu be. Yaptım. Oğlum şöyle olması gerek. Ee, birazcık daha geriye koymam gerekli. Dur. Dur. No. Oğlum gö yeah, yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Lan. Hayır, gidiyor gidiyor. Git. Gitme. Sana. Dur ya, seni senin klonunun yanına götüreyim mi? Götürüyorum. Göt götür götür. Götür götür götür. <laughs> Götür. Geçir geçir geçir. Oğlum kapatalım da kaçmasın. Kaçamıyor mu? Aha baba. Babanın yanına mı geldin? Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bye. Bu arada arkadaşlar, kostümümün neresini beğenmediniz? En pro gözlükleri taktım. Pelerin taktım. Altın şika taktım. Bunları taktım. Beğenmediyseniz yoruma yazın. Bye.